Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Alize iple çalışacağız. Simli iple şöyle iki buçuk numaralı şiş kullanıyorum Alize ipler için. Ben şimdi modelimin yapımına geçiyorum arkadaşlar. Modelimiz sekiz ve katlarından oluşuyor. sekiz artı sekiz diye ben üç model üzerinden ilmeklerimi attım. Artı iki ilmek başlangıç, artı iki ilmek de bitiş için toplamda dört ilmek daha ekledim. Yani sekiz ve katları artı dört ilmek. O şekilde ilmek sayınızı ayarlayabilirsiniz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Ee, direkt modeli uygulamaya başlayacağım arkadaşlar ben. Şimdi kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bakın, e, kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek düz. Bir ters, iki ilmek ters örüyoruz. Bakın iki tane ters. bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz. bir, iki ilmek ters, bir ilmek düz, bir, iki ilmek ters, bir ilmek düz, iki ilmek ters. Şöyle tekrardan e, sayalım arkadaşlar. iki ilmek, bakın kenar ilmeğimi örmeden aldım, bir ilmek düz, iki ilmek ters, beş ilmek düz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. iki ilmek ters, bir ilmek düz, iki ilmek ters, bir ilmek düz, iki ilmek ters, bir ilmek düz, bir, iki ilmek ters, bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz, iki ilmek ters, kenar ilmeğim düz. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar dönüşümlü olarak. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İlmekleri gördüğüm gibi örüyorum. Bir düz, iki düz. bir, iki, üç, dört, beş ilmek ters. iki ilmek düz, bir ters, iki ilmek düz, bir ters, iki ilmek düz, bir ilmek ters, bir, iki ilmek düz, bir ilmek ters, beş ilmek yine bakın bir, iki, üç, dört, beş ilmek ters, iki ilmek düz, kenardaki ilmeklerim e, ters, birisinde kenar ilmeğimi, en dıştaki ilmeğimi düz örüyorum her yönünde. Evet arkadaşlar bakın şöyle. Şimdi devam ediyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum bakın. Kenardaki ilmeklerimi ördüm. Şimdi iki ilmek ters. Burası ara modelimiz. Bakın burada beş tane ilmeğimiz var. bir, iki, üç, üç ilmeği düz ördüm. Bakın üç tane düz. iki ilmeği sağa doğru şöyle bakın. Veya arkadaşlar şu şekilde yapalım. Şöyle yer değiştiriyorum iki ilmeğimi. Düz olarak örüyorum. Daha düzgün durması için bakın. İpimi kendime aldım. bir, iki ilmek ters, bir düz. iki ilmek ters, bir ilmek düz. iki ters, bir düz, iki ters. Burada beş tane düz olacak. Bakın bir, iki, üç düz ilmeğimi örüyorum. Buradaki iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. Bakın ikisini yer değiştiriyorum. Düz olarak ördüm. iki tane ters, kenar ilmeğim düz. Yani dönüşümlü olarak bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki tane düz. Burada bir ilmek kestik. dört tane ters. Yani gördüğümüz şekilde tersleri ters, düzleri düz örelim arka yüzünde. Kenardaki ilmeklerim ters, e, en kenardaki ters, en e, son ilmeğimi düz olarak ördüm. Arka yüzünde bakın şöyle arka yüzünde görüntümüz oluştu. Şimdi modelimin ön yüzündeyim bakın arkadaşlar. Ön yüzümüzde de bu şekilde görüntümüz oluşmaya başlıyor hafiften. Şimdi devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz. Burada şimdi iki tane ters. Burada bakın üç tane düz örmüştüm. Şimdi iki tane düz örüyorum. Bu kalan iki düzümü yer değiştiriyorum. Evet arkadaşlar bakın iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. Şöyle İkisini birlikte düz olarak örüyorum. Bakın. İki tane ters, bir düz, iki ters, bir düz, iki ters, bir düz, iki tane ters. Bakın burada iki düz. Kalan iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. Öndeki ilmekle arkadaki ilmeğimi yani sağa doğru kesim yapmış oluyoruz. Bakın ikisini beraber ördüm. İki tane ters, kenar ilmeğim düz. Bakın arkadaşlar. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz örüyorum. Arka yüzünde herhangi bir işlem yapmıyoruz. Bakın ön yüzüne geldik. Şöyle. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın bir düz, iki ilmek ters, bir düz. Burada şimdi iki ilmeğimi birlikte yerlerini değiştiriyorum. Sağa doğru kesim yapıyorum. Bakın bir, iki ilmek ters, bir düz. iki ilmek ters, bir düz, iki ters, bir düz, iki ters, bir düz. Buradaki kalan iki düzümü de yer değiştiriyorum. Düz olarak ikisini birlikte ördüm. İki tane ters. Kenar ilmeğim düz arkadaşlar. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve gördüğüm gibi düz ilmeklerimi düz, ters ilmeklerimi ters örüyorum.
Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Şimdi modelimin ön yüzüne geldim. Bakın şöyle. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir, bir düz ördüm. iki tane ters. Yine aynı şekilde bakın. Şurada iki tane düzümüz var. Bu iki ilmeğimi yer değiştiriyorum yine. Burada kesme işlemi yapıyoruz. Bir ilmeğe düşürmüş oluyoruz arkadaşlar. Şöyle bakın. İkisini birlikte ördüm. Bakın. İki ters bir düz oldu şimdi. İki ters bir düz. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle. Ee, burası iki ters bir düz, iki ters bir düz oldu. Bir düz, iki ters. Buradaki düzde, şimdi şu ortadaki düzden bu düz ilmeğimden bir, iki, üç, dört, beş ilmek çıkardım arkadaşlar. Bakın şöyle tekrarlayalım. Bakın bir ördüm, artırdım iki, üç, artırdım dört, bir tane daha örüyorum beş. beş tane ilmek çıkardım. iki ilmek ters, bir ilmek düz, iki ters. Buradaki iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. İkisini birlikte düz olarak örüyorum. iki ters, bir düz. Bakın. Yani şurada kapattık bakın ilmeklerimizi. Şurada da kapattık. Şimdi burada açtım. Ortada, şu orta kısımda. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın bir, iki ilmek düz, bir ilmek ters. Yani gördüğüm gibi örüyorum. Burada beş ilmek çıkarmıştık arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş tane ters ördüm bakın. beş ilmeğimi ters ördüm. bir düz, iki düz, bir ters, iki düz. Yani gördüğümüz gibi diğer ilmeklerimiz, aldığımız beş ilmeği ters örüyoruz sadece arka yüzünde. Bakın şöyle çok hoş duran bir model arkadaşlar. Çok beğenerek ördüğüm bir modellerden. Şimdi devam ediyorum. Modelimin ön yüzündeyim. Bir düz, iki ilmek ters. Bakın bir düz, iki ters, bir düz, iki ters, bir, bakın bir düz, iki düz, üç düz. Burada şimdi dört beş tane ilmeğimiz vardı. Bakın üç düzünü ördüm. iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. İkisini birlikte düz olarak ördüm. iki tane ters, bir düz, iki ters, bir düz, iki ilmek ters, kenar ilmeğim düz. Bakın. Devam ediyoruz. Modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzünde gördüğüm gibi örüyorum bakın. Bütün ilmeklerim aynı. Terslerimi ters, düzlerimi düz. Burada şimdi dört tane tersimiz kaldı. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın. Modelimizin ön yüzüne geldik arkadaşlar. Modelin alt kısmı için lastik yaptığınızda daha düzgün duracaktır. Lastik olmadığı için bu şekilde duruyor benim. Ama lastikle daha güzel. Şimdi devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın bir ters, pardon iki ters. Bu kenar, kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz, iki ters. Yani burası zaten belli arkadaşlar. Bir düz, iki ilmek ters, bir düz, iki ilmek ters. Bakın burada şimdi üç tane örmüştük bakın bir alt sırada. Şimdi iki tane öreceğiz. Bir, iki tane düz ördüm. iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. Beraber örüyorum. Bakın. iki tane ters, bir düz, iki ters, bir düz, iki ilmek ters, kenar ilmeğim düz. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Yine gördüğüm gibi ters ilmeklerimi ters, düzlerimi düz örüyorum.
Bakın. Şimdi modelimin ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz, iki ilmek ters, bir ilmek düz, iki ters, bir düz, iki ters. Bakın burada şimdi bir düz, bu kalan iki düzümle, yani iki düzümü yer değiştiriyorum. İkisini birlikte örüyorum arkadaşlar düz olarak. Bakın burada şimdi iki ilmeğimiz kaldı. İki tane ters, bir düz, iki ters, bir düz, iki ilmek ters, kenar ilmeğim düz. Bakın modelimiz oluşmaya başladı. Şimdi devam ediyorum. Arka yüzündeyim. Arka yüzünde gördüğüm gibi terslerimi ters, düzlerimi düz öreceğim. Modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz, iki ilmek ters, bir düz, iki ters, bir düz, iki ters, bir. Burada şimdi bu iki kalan iki düz ilmeğim kaldı bakın. Bu iki düzümü, pardon arkadaşlar, tabii ki bu son ilmeği yapmadan önce burada modelimizi uygulayacağız. Buradan geriye geliyorum. Bakın kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz, iki tane ters. Şimdi burada bakın bu düzümüz var burada. Bundan devam edeceğiz. Bu düz ilmekten beş tane ilmek çıkaracağız. Bakın bir, artırdım iki, üç, dört, beş. iki tane ters, bir düz, iki ters. Burada kalan iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. İkisini birlikte düz olarak örüyorum. Yani iki ters, bir düz olacak. Şimdi iki ters, bir düz, iki ters. Bakın buradaki modelimin üstüne geldim. Düz ilmeğime beş tane ilmek çıkarıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. iki tane ters, kenar ilmeğim düz. Bakın arkadaşlar şöyle bir model oldu. Yani dönüşümlü olarak şimdi şu alt kısmından başlayıp devam edebilirsiniz. Bakın.
Yani dönüşümlü buradan modellerim bir sonraki sırada bu ortaya alıyorum. Şimdi burayı düz öreceğim. Modellerimi buraya aldım bakın başlara. Burası düz gidecek. Bu şekilde dönüşümlü olarak devam ediyor. Ben daha önce çalışma yapmıştım. Bakın farklı iplerle çalışmıştım arkadaşlar. Çok güzel bir model, bakın çok zarif duran ve spor yelek gibi böyle sade ve şıklığı seven hanımlar için gerçekten muhteşem bir model ve kolay model. Yani iki ters bir düz gibi sadece şurada beş ilmek üzerinde işlem yapılıyor ama gerçekten kolay bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Ee, kısacık da olsa yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.